Tam görüyor. Aranın kalesini net görüyor. Çünkü Urartu'nun kalesi. Yengel ağam, yengel paşam, kebanlı mısın? Kebana dönmeye canan yeminli misin? Merkeze bağlı Aydıncık Köyü'nün Düzürler Mezrası'ndayız. Hemen Keban Baraj Gölü'ne sekiz yüz metre bir uzaklıktaki konumda bulunan e, Düzürler mevkindeki e, diğer bir adıyla Tanrıverdi Kalesi'ndeyiz. Bu kale iki bin on beş yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın almış olduğu kararla e, arkeolojik sit alanı olan bir bölge. Burası e, Urartular dönemindeki en önemli stratejik noktalardan, Urartulardan günümüze ulaşan en önemli kalelerden birisi. E, ta, kale içerisindeki tarihi yapılar, kaya mezarları, e, oylumlar ve merdivenler ve ayrıca tapınak kısmı e, Urartuların en güzel taş işlemeciliği ve taş oymacılığı örneklerine en güzel örneklerden birisi bu kale, Düzürler Kalesi. Özellikle iki odalı ve tek odalı kaya mezarları oylum şekilleriyle e, E, Tuşba'dan, yani Van'dan Yukarı Fırat bölgesine kadar e, benim görmüş olduğum en güzel kaya mezarlarından birisi. Bura tanıtım açısından oldukça dip seviyede bir e, bölge. E, kale varlığının olduğunu bile bilmeyen e, çevre halkı ve e, Elazığ e, toplumu da burayı çok fazla e, bilmiyor. E, ilk defa bizler de bugün burayı ilk kez fotoğraflamış ve videolar çekerek e, bir arşiv oluşturma e, içi, işi içerisine girdik. E, Düzürler Kalesi konum itibariyle çok stratejik bir noktada. Hemen sol tarafında Harput Kalesi'ni net bir şekilde görüyor. Sağ tarafında yine Urartulara ait Sağman Kalesi'ni çok net şekilde görüyor. Hemen arkamda doğu tarafında ise yine Urartuların inşası olan Pertek Kalesi'ni çok net şekilde gören bir yapı. Batı kısmında ise Urartular dönemine ait Baskil'deki Haroğlu Kalesi'ni gören bir stratejik noktada. Düzürler Kalesi hem sahip olduğu doğal konumuyla hem de çevre güzelliğiyle yeniden keşfedilmeyi ve turizme kazandırılmayı bekliyor.